Evet, e, öncelikle hayırlı olsun Sayın Müdürüm. E, şu an Denizli'deyiz, Çameli'deyiz ve e, yamaç paraşütü için en gözde bölgedeyiz ve iki bin iki yüz rakımdayız. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, gerçekten Çameli'mizde yamaç paraşütüyle ilgili faaliyetler öteden beri yapıldığını biliyoruz. Bugün de çok güzel bir organizasyonla yaklaşık olarak elli sporcunun katılımıyla önümüzdeki aylarda düzenlenecek olan, düzenlenmesi planlanan daha büyük bir şampiyona hedefine yönelik olarak belki bir ön turnuva gibi olmuş olacak. Doğa şartları, gerçekten güzellikler hepsi Çameli'mizde bulunmuş vaziyette. Önümüzdeki zamanlarda yapılacak projelerle Sayın Başkanımın da az önce konuştuk, hedefleri, projeleri var. Bu bölgeyi, Çameli bölgesini paraşüt merkezi yapılması konusunda çalışmalar devam edecek. Bu vesileyle emeği geçen başta belediye başkanımız olmak üzere kaymakamımıza teşekkür ediyorum. Katılan sporcularımıza da başarılar diliyorum. Kazasız belasız bir turnuvayı, e, yarışmaları sonuçlandırılmasını temenni ediyorum.
Çok teşekkür ederim Sayın Müdürüm.
Sağ olun, sağ olun.
Hayırlı olsun. Artık e, kış sezonunu geride bıraktık. Yaz sezonunda bütün etkinliklerimizle, aktivitelerimizle Çameli'ye misafirlerimizi bekleyeceğiz.
Evet. Ee, öncelikle Sayın Müdürüme hayırlı uğurlu olsun. Ee, Denizli'mize yeni atandılar. İnşallah onların e, liderlerinde güzel projelerimizi sporsal anlamda, ki bunlardan bir tanesi yamaç paraşütü, çok güzel çalışmalarımızı inşallah yapacağız. Kendisine hayırlı olsun diyoruz. Bugün de bizleri yalnız bırakmadılar. Bugün Sayın Kaymakamımıza beraber teşrif ettiler. E, kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Müdürümüze söylediği gibi hedeflerimiz büyük. Düşüncelerimiz büyük. İnşallah bunu da devletimizin imkanlarıyla, devletin bütün partnerleriyle hep beraber bunları başaracağız. Ne yapacağız? Bugün burada yapmış olduğumuz şampiyona Gençlik Kupası, e, Bahar Kupası. Gençlere yönelik, gençlerimizin yaptığı, genelde Türkiye'den katılım olan e, bir antrenman uçuşları diyelim. Çünkü bizim esas turnuvamız yirmi yedi Ağustos'ta World Cup Dünya Ön Şampiyonası'nı burada gerçekleştireceğiz. İnşallah başarılı bir organizasyonla da iki bin yirmi üçte Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında da Dünya Şampiyonası'nı Çameli'mizde, Denizli'mizde yapmakla ilgili hedeflerimiz var. Bunlarla ilgili de kulislerimize başlamış durumdayız. Şu anda olmuş olduğumuz Yaylacık e, Kulesi'nin olduğu yer, e, B T P mesire yerimiz, belediyemize ait. E, sağ olsun Güney Ege Kalkınma Ajansı'yla da buraya güzel bir projemiz var. Ki ilk defa çıkabildik. Bizim buranın kış şartları ağır. İhalesini yapıyoruz. Burada yamaç paraşütüyle ilgili işte seyir tepesi, e, diğer e, türbünlerin yapılmasına ilgili ihalemizi yaptık. İnşallah yeni şampiyonaya bunları e, yetiştirmiş olacağız. Şampiyonlarımızı burada yapacağız. Sadece yatırımımız burası değil. Çameli'nin karşısında bir de e, Karadağ Yamaç paraşüt pistimiz var. Eğitim uçuşlarını yaptığımız, eğitimlerini vereceğimiz. Bununla ilgili de sağ olsun genç arkadaşlarımız bir yamaç paraşütü uçuş okulunu ilçemizde açtılar. Orada her hafta düzenli bir şekilde eğitimlerimizi vermiş olacağız. E, akabinde e, şimdi bu mesafe gençlik yarışması, mesafe yarışmamız. E, yirmi yedi Ağustos'ta e, World Cup e, ön elemesini yapmış olacağız. Bu yıl içerisinde de takvim, yani federasyonumuzun takvimine uyarsa bir de hedef yarışması yapıp yılda en az burada üç tane profesyonel yarışma yapılması ki e, Eylül'de Ağustos'ta yapacağımız şampiyonada şu anda ellinin üzerinde ülkeden beş yüzün üzerinde sporcu şu anda kayıt yaptırmış durumda. Tabii biz yarışma kuralları gereği en fazla yüz yirmisini seçeceğiz. Ama en az otuz ülkenin üzerinde yarışmacı buradaki şampiyonaya katılmış olacak. Gelecek yılla ilgili kulis çalışmalarımızı yapmak için de yine Temmuz ayı içerisinde Makedonya'ya yapılacak bir şampiyonaya e, kaymakamımızla beraber eşlik edeceğiz. Orada gerekli kulislerimizi yapacağız. İnşallah Dünya Şampiyonası'nda Denizli'mizde, Çameli'mizde yapmış olacağız. Yamaç paraşütü özellikle alternatif doğa sporları anlamda bizler için önemli. Daha işte trekking, yürüyüş alanları, dağ bisiklet maraton yarışmaları, uluslararası e, e, bisiklet yarışmasına ilgili de e, çalışmalarımız var. Bunları da yapacağız. Hedefimiz Çameli'mizde her yıl en az iki tane uluslararası böyle şampiyonalar yapmak. Hem ülkemizin, hem ilimizin, hem ilçemizin tanıtımını yapıp turizm potansiyeli anlamında değerlendirmek ki biz aynı zamanda Çameli olarak Fethiye'ye çok çok yakın bir noktadayız. Fethiye, e, Babadağ'da e, turizm anlamında uçuşlarımız var. Bunu da değerlendirmek istiyoruz. Yine diğer tarafımıza baktığımızda Pamukkale'de de e, çok güzel manzaralarımız var. Yani buradaki yamaç paraşütüne, organizasyona gelen arkadaşları hem Babadağ'dan hem Pamukkale'den uçurup yani e, burada ülkemizin kazanmasını hedefliyoruz. Ee, İnşallah çok güzel çalışmalarımızı devletimizin destekleriyle de yapacağız. Allah razı olsun gerek e, Gençlik Spor Bakanımızdan, e, önemlisi Sayın Cumhurbaşkanımızdan, onların bize vermiş olduğu desteklerle beraber inşallah altyapısını yapıp organizasyonları da valilerimizle beraber çok güzel bir şekilde e, bunu yapacağız. Bundan hiçbir tereddütümüz yok. Bugün de Gençlik Kupası'yla ilk sezonu açmış olacağız. İki yıldır pandemiden dolayı biliyorsun bir yarışma yapamadık. Dünya Kupası'nın bir ayağı da burada da. Bunun da iptal oldu. Bu sene startını vermiş olacağız. İnşallah kazasız, belasız güzel bir uçuş gerçekleştiririz. Bu arada hem Denizli Valilerimize çok çok teşekkür ediyorum. Şu anda gerek e, UMKE, AFAD bütün ekiplerini burada seferber ettiler. Arkadaşlar güvenlik anlamında bütün çalışmalarını yaptılar. E, devletimizin de bütün kademelerinde herkese ben çok çok teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun inşallah.
Teşekkür ediyorum.
Geldiniz.
Hoş buldum, merhaba.
Nereden geliyorsunuz?
Antalya'dan geliyorum.
Ee, Çameli'deyiz.
Evet, daha önce de geldim buraya. Denizliliyim aynı zamanda. Evet.
Kaç yıldan beri bu yapıyorsunuz bu sporu?
Sevdiğim dokuz yıldır yapıyorum sporu, evet.
Dokuz. Nasıl? E, şa- şa- ortam nasıl?
Valla çok güzel. Çameli genelde keyifli geçiyor burada yarışma. Belediye de güzel bir destek sağlıyor. Ee, bakalım bugün de uçuş güzel olacak gibi. Hava da güzel görünüyor. Umarım kazasız belasız bir yarışmayı sonlandırırız.
Ee, Çameli her zamanki gibi yine çok güzel. E, Yaylacık Dağı'ndayız. Bu yıl e, yine bir yarışmamız var burada. Geldik. Mayıs ayının sonundayız. Hava güzel, coğrafya çok güzel. Çameli her zamanki gibi çok güzel. Umarım kazasız belasız bir yarışma olur herkes için.
İlk defa uçuyorum buradan. Bu coğrafyası çok güzel, çok keyifli bir yer. E, İnsanları da güzel. Hava da bugün güzel gözüküyor. Bakalım göreceğiz.
Misafirperverlik, yemesi, doğası.
Ya çok güzel. İndiğimiz zaman mesela çok hemen karşılıyor. Sizi bırakalım diyorlar, ilgileniyorlar, yemeği, içmeyi soruyorlar. Güzel yani burası. Ambiyans çok güzel.
Nereden geldiniz? Kaç yıldan beri bu sporu yapıyorsunuz?
Şu anda cihazların ayarlarını kontrol ediyoruz. Uçuşa hazırlık yapıyoruz. Çünkü uçarken buradaki verilere göre uçacağız, verileri kullanacağız. Ona göre ayarlarımızın tam olması gerekiyor.
Bugün kaç kilometre bir uçuş var?
Bugün tahmini bir yetmiş civarı, yetmiş seksen kilometre civarı bir uçuş olacak ama task birazdan açıklanacak. Güzel bir hava var. Rüzgar güzel, hava güzel. Herkes güzel bir uçuş yapacak.
Hava güzel diyelim. Ee, kaç saat havada bu?
Yani yaklaşık üç saat civarında havada kalır herkes. üç, üç buçuk gibi.
Ee, yakın maha- il- ilçe olarak Çameli ilçesi dışarıda.
E, task belli değil. Birazdan task belli olacak. O zaman büyük ihtimal e, bu tarafa, deniz istikametine doğru uçacak. Yani karşı Karadağ'a doğru uçacak yani.
Tamam, teşekkür.
Sevgili pilot arkadaşlarım, Türkiye Hava Sporları Federasyonu Denizli İl Temsilcisi Ufuk Tarakçıoğlu ben. Şehrimize ve ilçemize hoş geldiniz diyorum. Umarım güzel, bol termikli, uzun mesafeli bir uçuş olur. Katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyor, başarılar diliyorum.
Evet, Sayın Kaymakamım, Belediye Başkanım, il temsilcimiz, çok e, kıymetli sporcularımız, basınımızın güzide temsilcileri, hepinizi şahsım ve kurumum adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Gerçekten güzel bir ortamda, ben de ilk kez görüyorum burayı. Harika bir ortamda, güzel bir uçuş e, Alanı var. Manzarası çok güzel. Ben katılan tüm sporcularımıza başarılar diliyorum ve önümüzdeki dönemde burada çok daha büyük, çok daha güzel e, yarışmaları, turnuvaları yapacağımızı ümit ediyoruz. Bu konuda çok kıymetli başkanımıza çalışmalar için teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. E, kazasız belasız uçuşlar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Sayın Kaymakamım, Sayın İl Müdürüm, İl Temsilcim, e, çok değerli sporcu arkadaşlarımız. E, hoş geldiniz. Biz sizleri özledik. İnşallah sizler de bizleri ve yaylacı özlemişsinizdir. Tabii pandemi her şeyimizi değiştirdi. Bütün hayatımızı değiştirdi. İnşallah bu beladan da kurtulduk. Yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. E, bu Gençlik Kupası'nı da biz ilk defa yapıyoruz. İnşallah yirmi yedi Ağustos'ta da, da biliyorsunuz e, X C'mizi e, burada yapmış olacağız. Dünya Yamaç Paraşütü ön ayağını burada yapmış olacağız. Ondan sonra da sizlerin destekleriyle de hedefimiz iki bin yirmi üçte Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yılında e, Süper Kupayı da burada yapmakla ilgili hedefimiz var. E, bunlarda da en büyük destekçimiz sizler olacaksınız. E, tabii şu anda gördüğünüz şekilde inşaat halindeyiz. E, biliyorsunuz kışın buraya çıkamıyoruz. E, daha biz de yeni yeni buraya çıkmaya başladık. Burada e, Güney Ege Kalkınma Ajansı'nın destekleriyle diğer eksiklerimizi arkadaşlarımız başladılar. İnşallah yeni şampiyonada daha farklı bir yaylacık görmüş olacaksınız. Bir taraftan da Karadağ'da e, arkadaşlarımız çok iyi biliyorlar. Orada da yamaç paraşütü e, eğitim pisti yaptık. E, burada uçamadığınız zaman da sizleri e, inşallah orada da bekleriz. Orada biraz daha rakımımız alçak. E, orada da eğitim uçuşları yapmak için bizce daha müsait. Hem e, bir boşluk bulduğunuzda buradan uçarsanız oradaki eksiklerimizi, gediklerimizi, artılarımızı, eksiklerimizi de bize göstermiş olursunuz. Hep beraber de orayı hep beraber canlandırmış oluruz. E, biz belediyemiz olarak yamaç paraşütüne e, şimdiye kadar verdiğimiz desteği artarak devam edeceğiz. Buradaki bizim en büyük partnerlerimiz sizlersiniz. Sizlerin destekleri, görüşleri, önerileri bizler için çok çok önemli diyorum. Bugünkü yarışmanın da kazasız, belasız, e, güzel bir uçuş olmasını diliyorum. Ayrıca başta Sayın Valimiz olmak üzere Sayın Kaymakamımıza, e, Gençlik Spor İl Müdürümüze çok çok teşekkür ediyoruz. Şu anda gerek U M K gerek e, diğer e, gelen arkadaşlara da ben hoş geldiniz diyorum. E, devletimiz de bütün imkanlarını sizler için buraya güvenlik alanında seferber ettiler. E, ben katkı sağlayan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Sözü de Sayın Kaymakamımıza bırakıyorum. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sayın Başkanım, Sayın İl Müdürüm, Sayın Temsilcim, değerli sporcu katılımcılar, tekrar ilçemize hoş geldiniz. Başkanımızın bahsettiği gibi iki yıldır maalesef pandemi nedeniyle Hem yamaç paraşütü hem diğer etkinliklerimize ara vermek zorunda kaldık. Fakat bugünden itibaren inşallah bu etkinlikler artarak devam ettirilir. Daha büyüklerine, malum YEKA ile olan projeden sonra buranın pistin başta olmak üzere standartları yükseltildikten sonra sizlerin de destekleriyle daha iyi, daha sağlıklı, daha profesyonel uçuşlar gerçekleştireceğimizi ümit ediyorum. Bu vesileyle başta Sayın Valimiz, Belediye Başkanımız, İl Müdürümüz, il temsilcimiz ve siz değerli katılımcılarına emekleri, davetleri için teşekkür ediyorum. Yine AFAD, UMKE, güvenlik, sağlık hizmetlerini sunan değerli arkadaşlarımıza da teşekkür ediyoruz. İyi uçuşlar diliyorum. Kazasız belasız. Hayırlı günler. Tekrar hoş geldiniz.